Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana, benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç kendime. İçim ağlar deme sakın.
Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Video dışında tezgah 3'e attım ve tezgah 3'te şu demir parmaklığı ve metal zırhlı kapıyı öğrendim. Aslında burada rokete gideceğiz diye düşünmüştük ama şu an görüyorum ki roket bayağı aşağıda ve 500, 500, 500 <clears throat> 1000 burası, 125 burası, 125 burası, 1250, 125 daha 1500, 1625 falan gerekiyor o rokete kadar gitmemiz için. O sebepten dolayı dedim ki hani önce evi güvenceye alırız. Metal kapıyı, zırhlı kapıyı yapayım dedim. Şimdi ondan bir tane basacağız. Bir tane ondan craftlayalım arkadaşlar. Hem bir tık daha güvenli olsun, güvenli olsun burası. Şöyle. <clears throat> Tezgah 3'te bastırdı bu. 2 bana kaç tane lazım? Bir. Sanırım 2 tane lazım. Başka lazım değil. Diğerleri hep şey. Aynen. Kalanını şey yapacağız abi. Çiftli zırhlı kapı yapacağız. Yani full artı full zırh olacak. Umarım anlatabilmişimdir. Şunu koyalım. Eve biraz şey lazım. Metal lazım, odun lazım. Bunları halledeceğiz şimdi. Onun dışında biraz loot yaptım. Lootlar yenilenmişti şeyde. Şöyle abi. Ekstra olarak başka ne yaptım? Allah aklıma gelmiyor. Başka ne yaptım ya? Ha, bunun en güzel yanı şuranın şöyle açılması. Açılınca çok güzel oluyor. Bu arada 3 tane zemin dışında, bu zemin de HQ. İçerisi full HQ oldu. Kapısıyla beraber 3 tanesi hariç full HQ oldu. Şöyle kapatalım şimdilik. Bu açma kapama olayı çok güzel ya. Biri raid atacağı zaman falan dışarıyı görebiliyorsunuz. Çok keyifli oluyor. Arkadaşlar chestler yine patlıyor bu arada. Yani evet, şuraya da bir HQ yaparız. Şunun çerçevesini falan HQ yapmak lazım. Gayet güzel olur. Şimdi şey bulmak, yarı otomatik gövde bulmak silah için, ki onu bulursam susturucuyla patlayıcı mermiyle Sessiz raidler atabilirim. Kimsecikler duymadan. İlk etapta hani küçük base'leri öyle yok edebilirim. Büyüklere geçene kadar. Güzel olur. İkinci olay da şu. Ben tareti bulamadım arkadaşlar. Taret nerede spamlanıyor? Yani spamlanıyor derken hangi tezgahtan çıktığını bulamadım. 3 tezgahta var. Üçünde de gözükmüyor. Dönünce daha dikkatli bakarım ama göremedim diye hatırlıyorum. Tabi illa gözümden kaçırmış olma ihtimalim de var, yok değil ama. Aa, etekliğimi bırakmışım. Ben de diyorum bu radyasyon niye vuruyor? Neyse belki bulur şimdi. <clears throat> Etekliğimizi unutmuşuz abi. Hah! Buldum. Eve. Eve eve eve. Eve abi eve, direkt setlenip çıkıyoruz abi direkt. Direkt eve, direkt seti basıp öyle çıkıyoruz. Tamam, işte bu kadar abi. Ver bana ne lazımsa ver abi. Ne lazım olduğunu da bilmiyorum da. Ver bakalım ne lazım ne değil. Bakacağız şimdi. Silahlar. Skinli bir tane yarı otomatik tüfek. Giysiler. Bir tane kahve kutusu, skinimiz yokmuş. Bunlar ne gerekiyor abi? Yol levhası. Aa, aa. Hiç iyi olmadı bu. Niye böyle oldu şimdi? Dur, başka ne basabiliyoruz? Oh, bunda benim bayağı bir skinim varmış ya. Bunların skinleri yüklensin bakalım, ne basacağım bir karar vereyim. En azından basabildiğim kadarını giyerim ya. Abi şu kırmızılı güzelmiş. Şuradan da bugünkü Avrupa'nınkini basalım. Bir tane. Ondan sonra abi kötü oldu. Mermiyi öğrendim peki ben? Heh, mermiyi öğrenmişim. Barut lazım. Dur abi dur, halledeceğiz. Sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Bu buraya geliyor. Bunlar buraya geliyor. Maalesef yol levhası lazım. Onu unuttum ben. Maalesef ki unuttum onu. Neyse yine de çok fena değiliz abi. İyiyiz ya. Şu iki tane bunlar duracak. Yukarı gidecek.
Artık <clears throat> okeyle işimiz yok. Yerde kaplaması üzerimizde. Bu ikisi okey. Şuradan bir tane kit çekelim abi. İyice şöyle bandajımız şu bu falan olsun. Bunu da şimdilik şuraya koyalım. Heh. Ben gideyim hem lootumu yapayım. Güzelce hem adam görürsem adam vurayım falan. Değil mi? Bu arada iki tane konserve burada. 13 burada, 15. 16 konserve zaten bir kapı yapıyor. Bir konserve daha bulursam bir kapıyı yok edebiliyorum otomatikman. Benim amacım patlayıcı mermileri raid'e atmak. Zaten nasıl olsa şeyi bulduk. Yarı oto gövdeyi bulduk. Şimdi abi güzelce patlayıcı merminin kilidini açalım. Seri seri susturucu silahla tek tek evleri yok edelim. Şu yol üzerinde iki tane küçük ev var, onları yok edeceğiz. Ondan sonra bunları yok edince bunlarla çıkacak malzemeyle diğerlerine girmeyi planlıyorum. Büyüklere. Önce küçüklere yok edeyim ki hani ayak altında dolaşmasınlar abi. Planım bu şekilde. Şu base'e bakalım. Bunun raidlenmesine gerek var mı? Ne ayak bu base, ben merak ettim burayı. Ha, burası yıkılıyor. Alet dolabın var mı senin? Yok. Bu eleman bildiğin şey yapmış buraya. Herhalde ilk defa rasta girmiş, nasıl ev yapacağını bilmiyor. Her tarafa temel falan koymuş, böyle içini falan boş bırakmamış. Baksanıza abi ne enteresan şeyler yapmış. Bak yine unutmuşum. Allah'tan burada var, görünce hatırladım. Yol levhası bulursak bu arada güzel olacak dediğim gibi. Tamam, burada bir şey yok. Bu evin raidlenmesine gerek yok. Bu ev zaten yıkılıyor. Birkaç saate kalmaz bile. Şu raidlenecek. Bu acaba bunun küçük evi miydi? Bunu bilmiyorum. Bir de karakola bu kadar yakınken raid diyebilir miyim? Onu da bilmiyorum ama raid diyebilirsem iki kapı var. Raidlemek isterim burayı bir. Bunu bir kere söyleyeyim. Oo, bir daha yarı oto gövde bulduk. Çok tatlı. Çok da güzel. Geri dönelim. Geri dönelim. Bu yarı oto gövdeyi bırakalım. Ya benim düşüncem patlayıcı mermiye girmek. Çünkü daha doğrusu yakacağım önce suru. Oradan da yaktığım yerden patlayıcı mermiyle gireceğim kapıdan. Çünkü roket çok ses yapıyor. Ve roketlenecek kadar da büyük bir base gibi değil abi. Eğer garaj kapısı falan yoksa çok büyük bir base gibi durmuyor. Şu an online'da değiller. Eğer <clears throat> hızlı bir şekilde malzeme kasabilirsem buradan falan filan.
Girişiriz abi. Hatta direkt ilk oraya bile, küçükten ziyade direkt oraya bile girebilirim eğer etraf sakin olursa. Birkaç tane eleman raid atıyor. Birkaç tanesinin SMG var ama genel olarak benim çevremde benim kadar gelişen görmedim. Umarım da görmem. Zaten o yanındaki klan base'ini yok ettim mi? Ondan sonra helikopterle büyük raidlere başlayacağız. Helikopter falan alacağız yani. Çok işimiz var. Bu arada gördünüz bilmiyorum, araç parçaları buldum. Yani araç inşa etme şeyi buldum. Lifti buldum abi. Onları da kuracağız. Ama önce raid abi. Önce düşmanlarımızdan kurtulmamız lazım. İlk iş o. Abi keşke buna silah feneri taksaydım yani. Unuttum ben. Düşmanlardan kurtulduktan sonra gerisi çok kolay ve keyifli olacak. Of, yine yer otomatik oldu. Bak çıkmıyor çıkmıyor dedik. Peş peşe çıktı. Üzerimdekilerle beraber 8 tane olacak evdekiler falan. Gayet iyi bence. Güzel. Yol levhası da bulduk. Tamam, bunlardan da setimizi basarız abi. Şimdi tek eksik hurda kasmak. Şey yapacak kadar. Patlayıcı mermi öğrenecek kadar. Oo, silah kası var. Bu lootlanmamış demektir aynı zamanda. Çıkar mı SMG body, AK body falan? Ne dersiniz abi? Çıkartır mıyız? Aa, burası lootlanmış. Ne iş abi? Eleman demek onu görmedi. Aynen. Eleman onu görmedi abi. Benim için boş. Oo, elektrik testere harika. Alt zırhı falan. 10 numara 5 yıldız. Tamam şimdi. Nerede ne var bakalım. Boş. Boş, boş. O da boş. Tünellerde olabilir, kulede olabilir. İkisinden biri. Ben şansımı kuleye deniyorum abi. Hadi bakalım. Çünkü kuleden diğer o parkur yerindekileri de göreceğiz. O yer orada da şey varsa, silah kassa oraya da çıkarız. Bu arada benim bu kadar gelişmemin en büyük sebebi bulunduğum yer. Yani haydut kampına çok yakınım. O yüzden kimse dönüştürmek için buraya gelmiyor. Haydut kampına dönüştürüyorlar. Risk almıyorlar. Bu da benim burada ölme ihtimalimi azaltıyor. Bir de serverda eve ışınlanma olduğu için işini bitiren direkt eve ışınlanıyor. Etrafta gezinmediği için çok insanla karşılaşmıyorum. Bu da avantajlı benim için.
O sebepten de yine şanslıyım abi. Rahat gelişiyorum. Hatta belki de YouTube tarihi boyunca en rahat geliştiğim sezonlar arasında ilk 5'i girer. Bu arada biri çift drop atmış abi. İki tane saplı atmışlar, görüyorsunuz. İşte bunlar gelişen adamlar, bakın çift drop atmış. Asıl bu adamlarla savaşmak gerekecek. Evet. Şu base tepeden roketlik duruyor. Tam çattan böyle roketi koyacaksın o base'e. Rahat girersin ama diğeri patlayıcı mermiyle girilebilir gibi duruyor. Bakacağım. Umarım ilk girdiğim ev Türklerindir çünkü onlar iki kişi. Yani onları oyundan çıkartırsam çok iyi olur. Bu arada fark ettiğiniz bilmiyorum, radyasyon yememeye başladım. Kafalımı falan geliştirdim. Radyasyon yemiyorum artık. Oo, düşüyordum, korktum. Güzel, artık burada radyasyon yemiyoruz. Bu da çok güzel oldu. Şimdi yukarıda ne var? Silah kasası var. Çıkartır mıyız bir SMG bir şey falan filan? Hadi abi. Abi yavaş. Patlayıcı madde çıkıyor mu bilmiyorum. Çıkıyorsa o da güzel olur. Beleş sonuçta. Ama bir bolt falan. Aa, boltla ne roof camp yaparız var ya. Üf, anlatamam yani size. Öyle böyle değil. Sağlam roof camp yaparız boltla. L96 da güzel ama bolt da ayrı bir güzel yani. Bu arada burayı çözdüm ha arkadaşlar. Burayı harbiden çözdük yani. Evet. Yani çıkmaz olaydı diyeceğimiz şeyler maalesef ki. Hah. Güzel. 3 tane patlayıcı oldu. İş yapar. Tamam, bir kapı yok edecek kadar konserve bombam var şu anda. Darda kalırsak, sıkışırsak onları da kullanırız. Tünel kaldı ama üstüm çok dolu. Ben bir gideyim dönüştürme yapayım. Zaten bana şu an artık silah milah gerekmiyor. Her şeyi öğrendim neredeyse. Öğrenmediğim bir AK var. Bir bolt var. Her şeyi öğrendiğim için bana bunlar gerekmiyor. Bana hurda ve sülfür gerekiyor artık, raid atacağım. O yüzden hızlı bir şekilde gidelim bakalım. Bu arada server gerçekten tadında modlu yani. Evet, ev yaparken malzeme çok hızlı kasılıyor ama <clears throat> silah yapmak, gelişmek, tezgah atmak, hurda kasmak harbiden zor. Sabahtan beri uğraşıyorum bu noktaya gelmek için. Şimdi bu dönüşüyor, bu dönüşüyor, bu dönüşüyor. Bunlar dönüşmüyor. Az daha dönüştürüyorduk. Bunlar dönüşüyor, bunlar, bunlar, bunlar. Bu, bu. Tamam, kalanı bende geliyor. Seviyorum abi eşyaları skinlemeyi falan. Güzel oluyor, baksanıza rengarenk.
<clears throat> İyi, fena değil burada, okey. Ama şimdi bununla MP5'i öğreneceğiz galiba. 125 hurdayla. Patlayıcı mermiye çok bir şey yok ya. Muhtemelen 500 hurdaya falan hemen öğreniriz onu. Yani birkaç tur yapıp daha zaten tünele falan girmedik. Hallederiz gibi geliyor. Bakalım be abi. Teknoloji ağacı. Aynen 125 bu. Bu da 125. 125, 125. 3 tane 125 yani 375 hurda lazım. Ben de kaç hurda var? Aa, 250 hurdaya bitiriyoruz. 250 hurdaya raidler başlıyor abi, ne iş? Hem de öyle bir raid değil. Patlayıcı mermiyle yapacağız. Sonra istersek roket C4, seçil her şeyimiz var. Çok güzel, çok rahat raidler olacak. Sadece 250 hurda lazım. Hatta 234 hurda abi. Gerçekten çok az kaldı. Harbiden az kaldı yani. Bu arada şunu artık atar mısın abi? Şunu şöyle yap. At zırhları bunun içine. Bunlar buraya. Tabii ki bunlar buraya. Şundan kendimize bir şey basalım. Şimdi mi abi basmamız lazım bunda. Şöyle heh. Şöyle yaptık mı 10 numara 5 yıldız olur. Ondan sonra şunları atıyoruz. Şunların skin'i var mı? Bakmak istiyorum. Maalesef yokmuş. Bunun var mı? Maalesef bunun da yokmuş. Şununla şununla uyumlu yapalım mı arkadaşlar? Şöyle. Birazdan aynen. Bakın bence daha güzel oldu. Daha keyifli gözüküyor. Şunları da şuraya koyalım. Şunları da koyalım abi üstümüzde olmasın ve gidelim o halde son 234 hurdamızı bulmaya. Daha sonra bir süreliğine hurdayı bırakacağız. Sülfüre gideceğiz çünkü seri seri raid atmak istiyorum. Aa, gerçi bir de alev silahını öğrenmem lazım o surları yakmak için. Surları direkt yakıtla yakacağım çünkü şey yapmayacağım. Patlayıcı harcamak istemiyorum surları. Direkt yakacağım abi. Üzerinden falan girmekle uğraşmayacağım çünkü çıkarken falan zor olacak. Counter mantır yersek bir ton uğraş. Gerek yok. Direkt yakarak gireceğim. Yok edeceğim yani suru yakacağım direkt alev makinesiyle. Yalnız bir tepeden bakmak istiyorum durumuna. Gerçekten patlayıcı mermi önemli mi yoksa roketle falan mı girmeliyiz diye. Ama gördüğüm kadarıyla hiç böyle çok çok karışık bir base gibi değil. İki ayrı base. Ama patlayıcı mermiyle girsem daha hem ses yapmam abi. Öyle bir avantajım var.
Paraşütü daha küçükmüş ama bu tam roketlik. Şu Türklerinki olabilir. Bilmiyorum. Bu o yolun kenarı burada. Ha, bunu tam <clears throat> şu açıdan yakacağız. Kayanın dibinden ki girerken yakarken iki taraftan da iki yoldan da belli olmasın diye. Burada basit bir base var. Bunların sonra hallederiz. Bunları sonra hallederiz aynen. Biz önce hedefimize odaklanalım. Acil şu hemen gereken hurdayı bulayım arkadaşlar. Sonra hemen madenimizi kasalım. O satchel'ları muhtemelen şu arkadaki alet dolaplarını kırmak için kullanacağım. Çünkü 2-3 tur daha sur atacağım için muhtemelen gerekli olacak. Bu arada metal levha çok güzel oldu. Elektrik skoru harika oldu. Bunlar güzel şey veriyor. Hurda veriyor. 4 tane ondan, bir tane ondan güzel. Yaklaşık bir 50 hurdadan fazla olur. 20 hurda falan. 100 hurda var şu an üzerimde. Temiz. Tertemiz yani. Yalnız üzerimdeki setle birazcık soğuk yediğimi fark ettim. Maalesef öyle bir sıkıntımız var. Full HQ sette daha da soğuk yiyebilirim ama. İşte arada şey taşıyacağız abi. Bandaj taşıyacağız soğuk yerde takılırken. Yapacak bir şey yok. Hatta aklımızdayken kitimizi de alalım. Bol bol bandajımız şu bu olsun. Buradan aşağı inecektik yanlış hatırlamıyorsam. Burayı lootlamamıştık. Yani keşke diyorum ki silahıma yine fener takmayı unutmayıp fener taksaydım. Hemen aşağı gidelim. Var mı bir şey abi? Yok. Burada hep olurdu. Burada yoksa... Hah, burada varmış. 25 burada. Hiç yoktan iyidir. Şeydeki açılır kapanır kapının oradaki lootlar yenilenmemişti bu arada. Biliyorsunuz silah kasası almıştık ama içeridekiler yenilenmemişti. Oraya da bakalım. Şuradan bir çıkalım hemen. Aşağıda çok bir şey yok gibi. Şuradan içine bakacağım bir. Yenilenmiş mi diye. Aynen, hem de silah sandıklı. Hadi ver artık bana güzel bir şey. <laughs> Ben bunların hepsini öğrendim. Ben bunları ne yapayım? Ha, öğrendiğim şeyleri veriyorum. Abi oyunda zenginlik demek ki böyle bir şey. Her şeye sahip olunca oyunda yani. Baksanıza, ben normalde kahve kutusu göğüslük bulsam şey yapardım. Havalara uçardım ama öyle güzel bir solo serisi geçiriyoruz ki. Ha, roket atarımız var abi, solo oynuyoruz yani.
Gerçekten fazla iyi. Dur bakalım be. Ve benim de bu arada en keyif aldığım sezonlardan biri oldu abi. Onu da söyleyeyim yani. Bu son bir dönüştürme yapalım. Aslında 160 burada var. Dönüştürdüklerimle beraber tahminimce 234'ü geçer. Patlayıcı tüfek mermisini öğreniriz. Oradan hemen sülfürleri eritmek için oduna çıkarız. Sülfürler erirken de hemen bir 125 daha kasıp alev makinesini öğreniriz. Ondan sonra gelsin büyük Clan Base Raid'i. Clan Base, bu arada Clan Base raidlemeyeli çok oldu. Kendi çektiğim solo sezonlarda herhalde hiç yapamıyorduk böyle şeyler. Güzel abi, teknoloji çöpleri iyi. Fazla malzeme veriyor. Bunların çıkmasını seviyorum. Bunları eve koyacağım. Evde silah bulunsun abi. Silahtan zarar gelmez. Fazlası bulunsun, ne olacak? Bu arada aynen. Hurdamızı tamamladık. Ve patlayıcı mermiyi öğrenme zamanı. Hazır server boşken hemen o elemanla raid diyebilirsem bu arada çok güzel olur. <clears throat> Hemen şimdi kazmamızı alalım. Seri bir sülfüre çıkacağız. Seri bir sülfür. Yaklaşık 3K'sı tahminimce şey yapıyor. Ya da 4K, 3K olması lazım. Aç. Aç. Öğrendik abi, tamamdır. Burada full HQ setler var. İster bunları öğreniriz artık. İster patlayıcı madde. Zaten neredeyse hiçbir şey kalmadı. Araba parçalarının fiyatları çok uygun bu arada. 20'ye öğreniliyor sadece. O yüzden araba işlerine girişeceğiz. Şu rakiplerden kurtulalım arkadaşlar. Hepsini yapacağız. Bende kaç şey kaldı burada? 38. Şimdi tarete bakacaktım ben. Taret nereden craftlanıyor diye. Bakın burada var mı taret abi? Aa, buradaymış. Buradan gidiliyor. Buradan açacağız, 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 açacağız. Açacağız, açacağız, açacağız. Buralar hızlı bitiyor zaten. 20-20'ye açılıyor. <clears throat> Taret açılıyormuş. Ben görmemişim. Büyük fırın bile varmış. Tamam. Hata bende. Peki alev makinesi nerede abi? Alev makinesi. Tezgah 1'dedir o muhtemelen. Alev makinesi lazım bana. Ha, açmışım. Ya açmışım. Güzel. Valla şimdi oradan chatten sövüyorsunuzdur değil mi abi? Neyse, en azından açmışım. Gerek kalmadı şey yapmaya. Evde iki kapılık şu anda şeyimiz var. Sülfürümüz var ama bize daha fazlası lazım. İki kapıyla oraya giremeyiz abi. O yüzden kazmamız nerede bizim kazmamız? Heh. Kazmaların birini alıyoruz.
Ha, bunlar da chest olarak kullanıyorum yalnız, olaya bakar mısınız? Silahıma ben bir tane fener takmak istiyorum. Şuradan da şuna bir skin basmak istiyorum. Tamam.